Ne şeyleri büyük.
Herkese günaydın.
<laughs> Günaydın.
Evet. Evet, bugün ee, dört Mayıs iki bin yirmi dört Salihli Merkez'den Bozdağ Zirve'ye gidip sonra Bozdağ Zirve'den de Bozdağ Köyü'ne inmeyi planlıyoruz. Yaklaşık otuz kilometrelik bir rota. Ee, hava durumundan da sen bahset abi.
Hava öğlene... Evet, riskler, köpek riski.
Evet.
Hava öğlene kadar açık gözüküyor. Bakalım şansımıza. Yani evet, evet inşallah yağmura kalmadan parkuru bitiririz.
Öğleden sonra yağmur var ama. İnşallah bizi de Bozdağ'dan onur alacak.
Evet.
yedi sekiz saatlik bir parkur olacak. Sağlıklı bir şekilde bitiririz umarım.
İnşallah.
Şöyle havayı çekelim. Evet.
<laughs>
Nasıl geçiyor?
Allah.
Kaç kilometre oldu?
Sanırım benim dört olmuş ama tırmanalı herhalde üç buçuk olmuştur.
Evet.
İlk, ilk rampa zorlu.
Evet.
Sert başladı. Sert de bitecek bugün.
Aynen, bugün çok sert olacak.
Evet. Ama iyiyiz.
Haydi.
Hava iyi.
Hava gerçekten çok iyi.
Evet.
Şöyle Salihli manzarasını son kez görüyoruz.
Evet. Sonunu merak ediyorum.
Evet.
Evet Teoman abi. Kaçıncı kilometredeyiz?
Şu an on bir buçuk. Ah, üçte birini yeni geçtik.
Evet. Yükselti olarak da bakamayacağım şimdi ama yani üçte biri gibi bitti herhalde.
Evet. Adım adım. Evet. Adım adım zirveye. Ama iyi gidiyor.
Yalnız koşmalı değil de böyle daha çok yürümeli bir olay bugün. Çünkü hep tırmanış. Arkadaki evde çıkıyor şu an. Buralar bizim yörüklerin diyeyim, eski yörüklerin inek besledikleri inek damları. Bir ismi daha var buraların da şimdi çıkaramadım.
Ama çok güzel bir gün seçtik. Hava çok iyi.
Soldan.
Sol mu? Sağ tarafın güzelliğine bakar mısın?
Burayı hatırlıyorum değil mi? Buradan gittik bir kere. Hatırladın mı burayı? Bu bir kere Bahçeci'ye geçtiğimiz şeydi.
Buradan, buradan, buradan hatırladım.
Evet, burası orası.
Karların içinden.
Evet.
Ama şimdi hatırladım.
O sırta çıktığımız orası.
Evet.
Şuradan şehri de göstereyim. Artık Salihli'ye çok uzaktan görüyoruz.
Çok iyi. <laughs> Evet. Oh.
Şurası baraj değil mi abi?
Evet, orası baraj. Onun önündeki de Adalı'daki duman olan yerde biyokütle tesisi.
Orada şey yakıyorlar değil mi?
Aha, gübre.
Tavuk. Tavuk gibi.
Gübre yakıp elektrik üretiyor.
Şu tarafta Sart şu an görünen. Şuralar Sart.
Arkadaşlar.
Şuralar Salih'in girişleri. Giriş kısmı Kipa tarafı. Şöyle. Şuralarda da Gümüşçayı'nı görüyoruz.
Kurutmasalardı şurada da Göl Marmara Gölü.
Şurada da Göl Marmara Gölü var olacaktı, evet. Şu an artık yok. Bunun ne olduğu hakkında fikrim yok. Ama güzel. Yemyeşil bak şurada var. Şuradaki. Şimdi biz nereden geldik? Az önce fotoğraf çekildiğimiz yer tam şuradaki yol. Şu yolun oralar. Sonra oradan böyle yukarı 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 şu dağın üstünden şu şekilde böyle geldik. Şurada yaklaşamıyorum ama yine yörük evleri var. Bunlar son evler. Bozdağ'a çıkarken Karaağaç'ın üstündeki yoldan çıkınca son evler. Ama kimse yok. Değil mi? Hiç, hiç kimse yok yani.
Daha erken ya. Evet. Yazın.
Evet, biz geçen sene Onur'la buradan çıkarken burada durup o yüzden şimdi video çekiyorum. Tam burada kocaman bir sürü vardı. Koyun sürüsü. Biz böyle yaklaşıyoruz. İki tane de köpek var önünde. Sesim tam geliyor mudur? Neyse, iki tane köpek var önünde. Biz dedik aha şimdi bok yedik, köpekler saldıracak. Köpek böyle geldi abi. Tam şurada böyle yüz tane falan koyun vardır. Köpek geldi koyunların önüne laps diye bir oturdu. Gelin gelebiliyorsanız da.
<laughs> Çok iyi ya.
<laughs> Biz de şuradan aşağı indik. Şöyle derenin içinden tekrar yola bağlandık. Öyle. O yüzden aynen aynen.
Tarzan'ı sevdim köpeği. <laughs>
Hiç polemiğe girmedi. Gelebiliyorsanız gelin dedi.
Çok iyi.
<laughs> Öyle. Kilometreyiz abi.
on beş bin altı yüz.
on beş buçuk.
Evet.
Yükselti de yarıyı geçtik.
Evet. Yolun yarısı aslında.
İyi hadi bakalım. Devam.
Evet.
Saat olarak da tam üç saat.
Saat kaç? dokuz mu? dokuz falandır. sekiz buçuk.
Başlayalı iki saat elli yedi dakika olmuş.
Ha, süper.
üç saat olmuş.
Evet. Arkadaşlar, şuradaki dağlara geldiğimizde demiştim ki Salihli artık son görüşümüz diye. Çıkıyoruz çıkıyoruz. <laughs> Salihli hala çok net karşımızda. Ya ben böyle hatırlamıyordum ya. Sanki şu dağdan sonra falan gözükmüyordu diye hatırlıyorum şehri. Tamamen yanlış hatırlıyormuşum. Kabak gibi ortada yani. Artık barajı görüyoruz. Daha arkada bir tane daha bak, barajın diğer ucunu görüyoruz. Her yeri görüyoruz şu an. Bayağı yukarıdayız.
Ama su problem. Su yok.
Su problem. Evet, hiç suya denk gelemedik. Dağlarda da hiç su yok. Normalde bu oyuklardan falan akıyor ama şu an hiç yok. Bir de az önce şey demiştik, hiçbir canlıya denk gelmedik diye. Karşı dağ nasıl gözüküyor bilmiyorum, böyle yakınlaşınca daha net olur ama full at. Şey atları, yabani atlar tamamı burada imiş. Bizim yol şöyle bir yol. Geldiğimiz yer de öyle. Aslında dağı sırtından direkt yukarı vuruyoruz. Arka tarafta belki de yol vardır ama burayı gösteriyordu rota. Buradan devam ediyoruz bakalım. Nasıl gidiyor Teoman abi?
Çok iyi. Ah. Oh. Tek derdim su. Suyu bulursak
Suyu bulursak iyi olacak. Evet, su yok.
moral olacak.
Yani bir beş yüz milim falan suyum kaldı.
Benim de aynı. Yarısı bitti.
İçmemeye çalışıyorum ama nereye kadar?
Suyum var.
Suyu bulduk. Suyu bulan masum köylüler. Teoman abi helva al dedim. Tam, tam istenen boyutlarda helva almış. Kaçıncı kilometredeyiz abi?
Yaklaşık on yedi. on altı bin sekiz yüz.
on yedinci kilometredeyiz. on üç kilometre kaldı. Yarıyı geçtik. Daha ilk kez mola verdik diyebilirim. Şöyle bir yerden de artık sahili görmüyoruz. Şurası neresi bilmiyorum ama şurası da galiba birazcık sarp tarafı. Şu tarafa doğru gideceğiz. Ay.
Semt oturuşu. Arkadaş çok soğudu ama ya. Çok ince çıkmışız. Kalın bir tane kalın üstü alsaymışız yedek iyiymiş. Bulutların hizasına geldik. Yukarıda inanılmaz bir var. Bugün yağmur gösteriyor bir iki saat sonra. Bayağı bulutlar toplanıyor. Değil mi bu sefer?
Evet, koku geldi. Burada da, burada daha yoğun.
Yoğun çünkü.
Ah, evet. Şöyle alalım.
Anlat abi oraya.
Evet, karşısı kayak merkezi. Biraz sağda, ileride gördüğünüz Bozdağ. Biz şu bulutların üzerine çıkacağız. Az kaldı. En azından çıkacağımız zirveyi görüyoruz. Zirveden önceki son mola sanırım. Ya da bir mola daha veririz.
Soğuk ama ya.
Evet.
Yani çok ince çıkmışız.
Evet. Tek korkutan bizi bu. Evet. Hadi bakalım.
Evet. Şu karşıdaki tekrar tekrar söyleyelim, Bozdağ Kayak Merkezi.
Evet.
Şu an zirve e, görünmüyor. Şu zikzaklı yol e, şey yangın çıkışı mı ne bir şey diyorlar oraya.
Orman yolu.
Orman yolu. Biz daha e, şu şey sağ tarafındaki yoldan çıkacağız.
Evet. Tam karşımızda. Evet. Sırttan.
Sırttan çıkacağız. Burası böyle bir ova. Nasıl gidiyor abi? Kaçıncı kilometre?
yirmiyi geçtik. yirmiyi geçtik. Çok iyi. En son helvaları yiyip yiyince enerji depolarımız doldu. Şu an çok iyi.
Aynen helva. Helva çok iyi geldi.
Çok çok iyi. Yani korkutmuyor.
Evet.
Zirve korkutmuyor.
Evet. Zirve şurada. Evet. Çok yakında artık. Bozdağ önümüzde. Her zaman havada.
Ve yaklaşınca motivasyon yükseldi. Hızımız da arttı.
Senin belki de sesini istiyorum ya şu an.
<laughs> Olsun. <laughs> Yani en kötü dudak okurlar. Sesi olmayız.
Aynen.
<laughs>
Aynen. Şimdi yağmura inşallah yakalanmayız dedik.
İnşallah.
Güneş bir açıyor bir kapatıyor.
Az kaldı ama.
Yani şu silahın birazcık korkutuyor bizi ama yani çok azıcık şunu düşüyorum.
Şurada zirve görünüyor. Şurada.
Çok yakın ya. Evet. Sanırım en fazla bir kilometre.
Evet.
Yani kuş uçuşu.
Evet, haydi devam edelim bakalım üşümeden.
Evet, az kaldı. Sonra final.
Aynen.
Ben ayaklarım mahvediyor ya.
Gel gel, burada ufacık bir patika var.
Bakın tehlikeli bir indirir, hayatımızı siker bizim.
Evet. Ne diyorsun abi bu bulutların akıbeti konusunda?
Abi şimdi bugünün şampiyonu biziz ya. Kesinlikle.
Şey yapamaz mı diyorsun? Çok çöktü ya.
Buraya geldik, bu finali yaparız ya.
Arkası açık gibi ama
Arkası açık abi. Parça parça geliyor ya.
ama hiç öğleden sonra yağış.
Öğleden sonra yağış gösteriyor. Öğ- öğleye kadar bitirip inişe geçersek hiçbir riskimiz yok aslında.
Evet.
Arkası açık gördüğün gibi.
Evet, burası kayak tesisi. Burası da o az evvel bahsettiğim yol. Şöyle çıkıyor. Yanlış yola girdim. Nasıl gözüküyor?
Zirve en fazla ne kadar var? iki yüz metre falan var yani.
Evet evet, çok az kaldı artık.
Baksana bulutlar yanından geçiyor. Çok güzel oldu ya. Bulutların bu kadar yakın olması sinir bozucu.
Evet. Ben şu şapkayı giyeceğim. Oksijen çok fazla azaldı.
Zirve burası mı?
Şu an Nasılsınız? Merhabalar. Çok üşüdük vallahi, sorma.
Siz içeriye gelin.
İyi gördük sonunda.
Evet.
Evet, Bozdağ zirvedeyiz. Abi. Çok soğuk.
Çok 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 çok.
Adamlar nasıl geçmiş gördün mü? Evet, hadi iniş yolu. Şöyle bir iniş rotamız var.
Başlıyoruz. Evet.
Son iki kilometre falan. Şurası Bozdağ artık değil mi abi? Şu sol mu Bozdağ, şurası mı Bozdağ? Ben anlamadım.
Aşağı taraf olmak lazım.
Peki şurası neresi? Şu karşı.
Orası ödemiş taraf artık yani.
Ödemiş mi orası?
Ödemiş orası.
Aa evet, orası Ödemiş, doğru.
Kiraz mı oluyor artık? Tam bilmiyorum oraları da. Orası Ödemiş.
Şurası Ödemiş, doğru. Evet, çok büyük. Şurası Gölcük. Şöyle yakınlaştırayım. Evet. Acayip bir çam kokusu var ya. Ve sonunda Bozdağ merkeze geldik. Dağdan iniş de sertti valla. Biraz üşüdük ama şu an bayağı iyiyim. Bozdağ merkez bayağı rakımı yüksek bir yerleşim yeri. Hele yazlık gibi yerler var. Evlerini çekeyim. Telefon abi alalım mı?
Sen buradan her gün Bozdağ zirve yaparsın. Aslında gaza geleceksin, alacaksın böyle bir ev. Sonra senede bir iki kere anca geleceksin. <laughs> Teoman abi bayır aşağı gittik mi olacak abi, sıkıntı yok.
Sen söyledin mi?
Söyledim. Güveçle e, şey söyledim, bulgur.
Abi pazartesi günü, pazartesi günü sendeyiz abi. Aycan abi. Tamam.
Servis.
Aynen. Onur da sağ olsun bizi finişte büyük bir fedakarlıkla almaya geldi. Evet Teoman abi.
Evet, alışverişimizi yaptık. Dönüyoruz.
Evet, sen biraz çok aldın ama.
Benim ev kalabalık.
Aynen. Bitirdik, nasıl geçti? Anlat bakalım.
Çok iyiydi.
Bayağı
Biraz üşüdük. Biraz tehlike atlattık ama iyiydi.
üşüdük aynen. Biz daha önce Onur'la da gelmiştik bu parkura ama Bozdağ'da değil sahilde bitirmiştik. Bu sefer burada bitirmek daha keyifli. Buradan dönüş.
<laughs> Az yoruluyorum.
Aynen.
Zirveye kadar iyiydik. Dağcıları öyle tam takım giyilmiş halde görünce biraz <laughs> üşüdüm.
Evet. Aynen. Teoman abi dağcıları tepede zirvede bir gördü. Bir anda üşümeye başladı. Hiç, hiç üşümeyen adam. <laughs> Yani bunlar çok iyi. Hemen üşümem lazım.
Ama adamlar bayağı giymiş ya.
Psikolojik olarak.
Evet. Neyse, güzel bir tırmanışın sonuna geldik.
Evet.
Görüşürüz.